Bugün ıspanak ile yapılabilecek en güzel börek tarifini vereceğim. Genelde taş fırınlarda pişen böreği ben ev fırınında yapacağım. İzleyin lütfen. Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda ıspanaklı üçgen börekler yapacağız. Fırında yapacağız böreğimizi. Ee, üçgen börek şekli genelde Antakya, Adana, Mersin taraflarında sıkça kullanılan bir şekildir. O böreklerden yapacağız. Burada altı bardak unum var. iki yüz milimlik bardak ile. Şimdi bir yemek kaşığı şöyle mayamı ilave ediyorum. Tuzu mayanın üzerine gelmeyecek şekilde şöyle üç çay kaşığı ilave ettim. iki su bardağı suyumuz var. iki yüz milimlik bardak ile. Şimdi yoğuracağız. Yoğurtmaya başlayacağız. Su ilavesini ona göre ila-, e, koyacağım. Yarım su bardağı şöyle daha ilave ettim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu çok güzel yoğurduk. Yumuşak bir hamur, sakın sert yapmayın. Hem şekil vermekte zorlanırız hem de mayalı hamur sert hamuru sevmez. Evet, bu şekilde şimdi hazırladım. Tekrar kabıma koyup üzerini kapatacağım ve en az bir saat mayalanmasını bekleyeceğiz. Burada yarım kilo ıspanağı bir güzel ayıkladım, yıkadım, ıslatarak onar dakika su, suda bekleterek yıkadım. Çünkü kumunun dibine çö-, çökmesi lazım. Burada, e, üç adet orta boy kuru soğanı yemeklik doğradım ve bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Bu da arkadaşlar benim, e, salamurasını kendimin yaptığı peynirim var. Koyun peyniri. Şimdi bu peyniri rendeleyeceğim. Peynirimizi ıspanağımızın üzerine ilave ediyorum. Şimdi doğradığım soğanları tavama aldım. Üzerine de bir çay bardağı normal sıvı yağ ilave ettim. Şimdi bunu ocağa götürüp, e, soğanlarımızı yüzde elli pişireceğim. Soteleyeceğim. Biraz yumuşamalarını istiyorum.
Soğanımız istediğim kadar sotelendi, güzel oldu. Şimdi bir çay kaşığı, fazla değil, biber salçasını ilave ettim. Salçayı biraz kavuracağız. Hem renk veriyor hem de güzel bir lezzet katıyor. Ama çok fazla da koymayalım. Şöyle pul biber ilave ediyorum. Bir buçuk çay kaşığı kadar. Tuzunu çok koymayacağım. Çünkü peynirim de salamura peynir olduğu için tuzlu. Şöyle yarım çay kaşığı kadar koydum. Şimdi ben bunun altını kapatacağım. Ama direkt götürüp ıspanağın üzerine dökmeyeceğim. Çünkü bunun soğuması lazım. Bu halde dökersek ıspanak sulanır ve börek içi hiç güzel olmaz. Evet, altını kapatıyorum. Soğanımız en azından, e, tam soğumasa da ılısın. Ilıyan, sotelediğimiz soğanları ilave ediyorum. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Ispanakları ezmemeye dikkat edelim. Böreğimizin içini hazırladık. Çok güzel karıştırdım. Şimdi artık yapımına geçebiliriz. Mayalanan hamurumu, e, tahtamın üzerine aldım. Şöyle ikiye kesiyorum. Şimdilik bu yarımını kaldırıyorum. Şimdi bunlardan küçük bezeler çıkaracağız. Evet, şu boy yeterli. Ben bu şekilde bezeleri hazırlayayım. Sonra görüşürüz. Evet, şu büyüklükte açıyoruz hamurlarımızı. Çok daha fazla büyütmeyelim.
Ortasına tam ıspanaklı içimizi koydum. Şu şekilde kapatıyoruz. Şu bölümü de bu şekilde kapatıyoruz. Ve uçlarını kapatalım. Pişerken çünkü bunlar açılma yapar. Bu şekilde böreklerimizi hazırlıyoruz. Böreklerimizi tepsiye dizdik. Şimdi fırınımı ısıtacağım. Ee, yüz doksan derecede pişirmeye bırakacağım. Üzerlerine hiçbir şey sürmüyoruz. Böreklerimizi fırından çıkardım. Şöyle bakın altına çok güzel pişti. Gayet güzel, üstü de. Şimdi hemen üzerlerine şöyle zeytinyağı fırça yardımıyla sürüyorum. Çıtır çıtır çok güzel bir börek oluyor bu. Bunları genelde içine hazırlayıp mahalli fırınlarında pişirttirirler. Ben ev ortamında ev fırınıyla yaptım. Ama inanın çok güzel oluyor. Hiç diğer e, fırını aratmıyor. Denemenizi isterim. Gayet güzel bir börek oldu.
Aslında böreğimizin biraz dinlenmesi lazım ama ben size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın hala çıtır çıtır. Şimdi bunun içerisine arkadaşlar biz yerken şöyle limon sıkarız. Ondan sonra da yeriz. Çok da lezzetli olur. Tavsiyemdir. Deneyin limonlu. Evet. Bugünkü tarifimin sonuna geldik. Çok güzel üçgen, e, mahalle fırınlarını aratmayacak şekilde çıtır börekler yaptık ev fırınında. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.